Okuyacağımız aşır Enbiya suresinden bir aşr-ı şerif. İnnellezîne sebagat lehum diye başlayan e, aşr-ı şerif. Aşır okumak için arkadaşlar öncelikle okuyacağımız aşırı üç bölüme ayırmamız lazım. Zemin, meyan, karar, yani giriş, geliş, me ve sonuç bölümü olarak üç bölüme ayıracağız. Ondan sonra e, makam, e, ses ayarımızı, akordumuzu yaparak o şekliyle e, okumaya çalışacağız. Şimdi rast makamı Eûzü Besmele okuyalım. E, Eûzü Besmele'ye Irak rast perdesinden giriyoruz. Okuyorum. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Besmele'nin sonunda bir iki farklı name yapabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir başka. Bismillahirrahmanirrahim. Serbest icra esnasında farklı e, yorumlar katabilirsiniz. Devam ediyorum. İlk bölümü ayet-i kerimenin e, Aşr-ı Şerif'in ilk ayeti İnnellezîne sebekat. İnnellezîne sebekat lehum minnel husnâ ulâike anhâ mub'adûn. Buyurun.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
La yesma'ûne hasî.